Asgari TV kanalına hoş geldiniz. Beni desteklemek için videoyu beğenebilir, EYT haberlerinden her gün haberdar olmak için kanala abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. EYT için yol haritası belli oldu. EYT'de en uygun formül ayrıntıları açıklandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin emeklilikte yaşa takılanlar, EYT, ile ilgili yapılacak çalışmanın yol haritasını açıkladığını belirterek açıklamalarında, bakanlık bünyesinde çalışma grubu oluşturduk. Maliye Bakanlığı da sürece katılacak. En uygun formülü devreye sokacağız ifadelerini kullandı. 2023 bütçesini görüşür görüşmez EYT'yi ele alacağız. Yıl sonuna kadar hepsi bitmiş olacak. EYT ve sözleşmeli personelin düzenlenmesiyle ilgili bütün çalışmalarımızı 2022 yıl sonu itibarıyla bitirip kamuoyu ile paylaşmış olacağız. Bakan Bilgin'in açıklamaları. Kabine toplantısı sonrasında gazetecilerin sorularını yanıtlayan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin konuyla ilgili açıklamalarında şu ifadelere yer verildi. Bir sayı ve içerik veremem ama çok sayıda formül var. Alternatifler var. Bu alternatifler üzerinden çalışmalarımızı yapacağız. İşin bir mali boyutu var. Çalışmamız bir noktaya geldiğinde Hazine ve Maliye Bakanlığı da çalışmamıza katılacak. Onların da bu formüller üzerinde hesaplamalar yapmasını bekleyeceğiz. O formüllerin her birinin ayrı maliyet hesabı yapıldığında Cumhurbaşkanımıza sunacağız. Kararı Cumhurbaşkanımız verecek. EYT detayları neler? 8 Eylül 1999'da yürürlüğe konan 4447 sayılı yasa ile emekli olmak için aranan sigortalılık süresi, erkek için 25, kadın için 20 yıl ve prim ödeme 5000 gün şartlarının yanına bir de yaş şartı, kadın için 58, erkek için 60 yaş getirildi. 8 Eylül 1999'dan önce sigortalı olanların yeni şartlara entegrasyonu da sigortalılık süresine göre kademeli olarak sağlandı. Emekli olmak için 3 şartın, sigortalılık süresi, prim ödeme ve yaş şartının birlikte sağlanması aranmaya başladı. 8 Eylül 1999 öncesi sigorta girişi olanlar EYT'li olarak adlandırılıyor.